Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi aracımızda bir vites sorunu var. Şöyle diyeyim, bire geçmiyor. üçe geçmiyor. iki, dört ve geri sıkıntı yok. Bunun daha öncesinde bu problem olduğunda araba oğlumdaydı. Ön taraftaki çatal burçlarından bir tanesi kopmuş. Onu değiştirdik ama problem herhalde aşağıdaki mafsallardan birinde. Yani iki dört getirdik arabayı buraya kadar. Şimdi e, altını kaldıracağız, bakacağız bakalım problem neymiş. Yapabileceğimiz bir şeyse beraber halledeceğiz. Evet arkadaşlar selam. Ee, videoya başlamadan önce bir görüneyim dedim. Bir süredir e, video çekemiyorduk. E, fırsat da bulamıyordum açıkçası. E, bu videoyu da hani bir fırsatta bir arıza oluştu araçta. O arızadan dolayı da hem video çekeyim, e, çözümlerimiz hani belki bir arkadaşa faydalı olur diye videolaştırmak istedim açıkçası. Şimdi şöyle hani bir konuda bahsetmek istiyorum. E, genelde bu YouTube videolarında arkadaşlar, çeken arkadaşlar işte beğen vesaire e, talebinde bulunuyorlar. Haklılar da. E, ben son videolarda özellikle böyle taleplerde de bulunmuyordum ama hani insan bir emek veriyor. E, YouTube'un algoritması nedenli de e, beğen tuşuna basılması ve abone olunması önemli. Neden? E, bu videoların yayılması açısından, e, abone sayısının artması açısından, e, daha fazla kişilere ulaşması açısından bu önemli. Hani sizin açınızdan bir şey değişmiyor. Siz abone olduğunuzda veyahut da beğendiğinizde sizden hani bir şey gitmiyor sonuçta, bir ücreti vesairesi yok bunun. Ee, ama bizim açımızdan önemli oluyor. Ona ben bir dikkat çekmek istedim. Ee, yani insan böyle çok fazla beğeni vesaire olmadığı zaman da biraz da çok fazla video çekmek de istemiyor açıkçası da böyle. Ee, ben elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum ama zaten e, böyle biliyorsunuz. Hani kapı gıcırtısına da video çekmiyorum ben. E, aklıma geldiğince şunu da paylaşayım, bunu da paylaşayım diye video çekmiyorum. Böyle bir zamanım da yok zaten benim. Hani fırsat buldukça bir zaman yaratıp bu videoları çekmeye çalışıyorum. Hani sizlerden ricam da e, burada e, eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız bir iki saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basarsanız, abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. E, ricamız bu. Bundan başka hani e, bir talebimiz de yok zaten.
Evet arkadaşlar, video hani e, detay açısından e, paylaşmaya çalıştım. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. E, bizim T dört araçlarda aracı yolda bırakabilecek bir neden diyeyim yaşadığım problem. E, bunun çözümüyle alakalı, problemin nedeniyle alakalı e, gördüğüm, tespit ettiğim noktaları paylaşmaya çalıştım. E, İnşallah faydalı olur. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi vites mekanizma parçalarını bir masaya yatıralım. Ee, sorunumuz şu parçanın parçalanmış olması. Yani şöyle fotoğraflardan anlatmaya çalışacağım önce. Şurada. Bakın bu vites kolunun bir şeyi, mekanizmasının çizimi. Şurada topuzumuz var. Ön tarafa doğru bir levye gidiyor. Levyenin önünde de şöyle bir çatal var. Ben şöyle bir milinin üzerine geçirdim bu bilyaları, topları, plastikleri. Şöyle bir durum. Burada da bir tane mafsal var. Şuradan yataklıdır. Burada şöyle bir parça var. Şuradan bir çubuk daha gider. Bu vitesi ileri geri yaptığınızda bu parçada şöyle hareket ediyor. Sağa sola yaptığınızda da bu çatal şu hareketi yapıyor. Bizim tabii bu hareketleri yaparken şurada bir kasıntı yaptırıyor. Şu şekilde. Ve ee, şunun şu lastik burcu, yani fotoğrafta bakarsak şu tarafın girdiği yerin patlamasına neden oluyor. Şuradan sıyırıyor. Bakın şurada fotoğrafta da var. Şurada burç görünüyor. Şurada sağlam olanı. Buradan şu yanağını koparttırıp dışarıya çıkartıyor. Çıkartınca ne oluyor? Şuradaki yuvadan bu ucu da çıkıyor ve boşa çıkıyor. Vitesiniz boşa çıkıyor. Yani boşta kalıyor. Bu başımıza gelen bir sıkıntı. Biraz da parçalar orijinal parça bulunmuyor. Yani şöyle göstereyim. Bakın bu patlayan parça orijinalmiş benim. Üzerinde Volkswagen falan arması var. Numarası yazıyor. Bunu ben B R C diye yazıyordu, aldım ama üzerinde herhangi bir yazı falan hiçbir şey yok. Yani çok da kaliteli bir şey değil ama e, yapacak bir şey de yok. Yani orijinali yok. Hatta iki tane aldım. Bir tanesi yedek olsun diye. E, daha aldığımda bile şurada içinde ufak bir tanesinde çatlak gördüm. Bunu hani dağda bayırda kalırsam diye yan tarafa yedeğe koyacağım.
Böyle bir durum. Yani şundan yedek bulundurmakta fayda var. Şimdi burada e, yaşadığım bir iki sıkıntıdan bahsedeceğim. Şöyle açıklamaya çalışayım. Bakın. Bunun takıldığı yerde şuradaki yuva şöyle bir sac üzerinde şöyle bir yuva var. Bunun içine de bu lastik geçiyor. Şunun da içi küre şeklinde. Bunu buraya getirip ittirip sokuyorsunuz içine. Ama bunu sokmak bir hayli zor buraya. Ee, bir gres diyorsunuz. Hatta şu lastiği sıcak suda bekletiyorsunuz. Ee, gres yağı sürüp ondan sonra sokmaya çalışıyorsunuz ki o bile çok zorluyor. Zaten kolay olsa kendisi çıkar diye düşünüyorum. Ee, şimdi burada bunu zorladıkça şöyle bir şey oluyor. Ben hani e, bunu denerken fark ettim. Bu tarafına bir levye taktım. Levye ile ittirip de zorladım hatta. Şuradaki plaka çok fazla kalın bir şey değil. Şu şekilde yamuluyor. Esnemiş. Bu böyle esnediğinde ne oluyor? Bunu buraya soktuk. Bunun bu tarafında da şöyle bir yuva var. Bu da aşağıya bağlı. Bu esnediğinde bu böyle yuvanın kenarına geliyor. Kenarında çalışmaya başlıyor. Arkadan da çataldan böyle dönme etkisi geldiğinde bu buradan çıkmaya zorluyor. Ve buradaki basınç daha da artıyor. Ve bunu patlatması daha kolay oluyor. Hatta bunu aşındırması hızlanıyor. Böyle bir problem var. Birinci vitese geçerken zorlanıyor biraz. Böyle hani kasıntıdan dolayı. İkiye çok rahat geçiyor yalnız. İki de herhalde ortasına denk geliyor. Ondan dolayı şimdi e, incelediğimde böyle bir şey tespit ettim. Bunu tekrar yerine düzeltip ondan sonra takacağım. Ama bunu takarken de bunu ittirmeden takacağım. İleriki günlerde bir arka e, taraftaki vitesin altındaki mafsalda şöyle bir yatak var. Onu da değiştireceğiz. Onun da videosu ayrıyetten gelecek. Daha önceden ben onun turuncu kısmını değiştirmiştim. Komplesini bulamamıştım bunu.
Komplesini bulamadım. Aldığım turuncu da e, çapı biraz küçük geldi ve taktığımda içinde böyle oynuyordu. Bunun da dışına bazı takviyeler yapıp sokmuştum. Yani biraz böyle geçici olarak kullanmıştım. Sonrasında bu parçayı buldum. Elimin altında önümüzdeki günlerde e, oradaki yatağı da değiştirip orayı da biraz daha garanti altına alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, gidelim bakalım. Burçlarımızı yerine takalım. Problemli bölgeyi, problemi giderelim. Evet arkadaşlar, şimdi vites mekanizmasının ön tarafına bakıyoruz. Bakın, orayı biraz araladım ben. Şuradaki çataldan bahsediyorum. Vites boşa çıktığında ben göstereceğim. Şuradaki lastik burç patlamış. Onu değiştirdik ama değiştirirken biraz sıkıntı oldu. Bakın şurada da bir tane büyük top var. Plastik yine bu. Bunun biraz daha yatağın içinde olması gerekiyor. Biz bunu buraya sokmaya çalışırken şu arka taraftan ittirdik. İttirince de şuradaki saç biraz sola doğru eğildi. E, eğilince tabii bir, e, bu biraz dışarıda kaldı. Yani bunun tekrar düzeltilmesi gerekiyor. Böyle bir sıkıntı var. Ee, diğer bir sıkıntı da vites bir tarafına biraz sıkıntılı geçiyor. Yani şuradaki çubuk bakın şu arkadan geliyor. Vitesi öne arkaya hareket ettirdiğinizde yani bir üç, bir iki, üç dört arasında hareket ettirdiğinizde bu çubukla hareket alıyor ve şuradaki parça ileri geri hareket ediyor. Yani ittirebilirsem bakın şöyle bir hareket oluyor. Bu hareketi tam sağlayamıyor. Ee, bunun arka tarafta da bir tane burcu var. Belki o sıkıntı olmuş olabilir. Bunu aracın altından göreceğiz biz. Aracın altına kaldırıp bakacağız, inceleyeceğiz. Sonrasında bu sol tarafta eğilmiş dediğim sacı bir e, levye yaptım. Onunla düzeltip tekrar montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın altına indik vites mekanizmasına bakmaya. Ben özellikle şu burçtan şüpheleniyordum ama onda da herhangi bir sıkıntı yokmuş. Yani şöyle diyeyim, yukarıdan vites levyesini ileriye ittirdiğinizde e, bu geriye doğru gidiyor.
Mafsalı da ileri ittiriyor. Orada bakın ön tarafta kasılma var. Ondan dolayı geçmiyor. Yani buradaki burçlarım sağlam. Şöyle bir mekanizmaya bakacak olursak. Şimdi bakın şurada bir tane vida var. Vitesin, e, vites kolunun ayarı, yani orta noktasındaki ayarını buradan yapıyoruz ihtiyaç olursa. Bunu gevşetiyorsunuz. Ben şöyle yapıyorum. Vitesi bire geçiriyorum buradan. Bunu gevşetiyorum. E, vites kolunu da bir konumuna olduğu yere getiriyorum. Ondan sonra aşağı inip bunu sabitliyorum. E, aşağı yukarı denk geliyor şeyde, vites kolunda. Vites kolunun pozisyon ayarı. Bunu, bu gevşerse eğer buradan kayıyor bu. Şu mil üzerinde. Ve vites kolu işte konsola yakın olur, geriye yakın olur, kenarlara çarpar. Öyle bir ayarsızlık olabilir. Yani kolun konum ayarını buradan yapıyoruz. Mesela geri vites nasıl geçiyor dersek bastırıyoruz ya vitesi. Vites kolunu bastırdığınızda bakın bu aşağıya doğru iniyor. Aşağıya doğru indiğinde şurada bir manivela var. Şu teli çekiyor. Teli çekiyor ve e, şanzımanın orada geri vitese geçmesi için bir hareket sağlıyor. Yani bu tel koptuysa, şu şuradan çıktıysa, kırıldıysa geri vitesiniz çalışmaz. Geçmez yani, böyle bir sıkıntı olabilir. Yani buraları ara ara temizlemek gerekiyor. Ben temizlemiştim ve yağlamıştım buraları. Buraları çünkü böyle çamur, katran kaplayabiliyor. Ee, bunun aslında bir de muhafazası olması lazım ama benimkinde yok. Bu içinde turuncu lastiği olan e, burç da bu. İleriki zamanda bunu da değiştireceğiz. Onu da paylaşacağız. Onu değiştirmek için tabii vites kolunu sökmem gerekiyor. Şimdi arızaya odaklandık. E, muhtemelen ön taraftaki burcu değiştirdiğimizde düzelecektir diye düşünüyorum. Evet, şöyle baktığımızda alt tarafta her şey yolunda görünüyor.
Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi yani şuranın yamulmasından kaynaklı bir sorun görünüyor. Vitesi bire takacağınız zaman şu boncuk şu yatağın arka tarafına dayanıyor ve kasıntı yaptırıyor. Ondan dolayı da zorluyor görünüyor. Şimdi sökeceğim ben bunu. Tabii bu burcu çıkartmak için kesmem gerekiyor. Ee, buradaki yatağın sacını düzelteceğim. Tekrar yeni burç koyup toparlayacağız. Duruma bakacağız. Durum bundan ibaret. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şimdi oradaki sacı düzelttim. Aslında doğrusu şurada altta bu sacın bağlandığı şeyler var. Gözükmüyor buradan da. Tork alyanlar var. Onunla sökülüyor bu parça. Ondan sonra düzeltiliyor. Yani çıkartıp da düzelteceksiniz ama zor bir yerde. Ben onun için şöyle bir imkanım vardı. O sacın delikli yerine geçecek gibi bir tane levye yaptım böyle. Manila. Bunu takıp düzelttim yerinde. Şimdi lastik burcunu takacağız yerine. Evet, sıcak suyun içine attık. Burcun yumuşamasını bekliyoruz. Ondan sonra yuvaya geçireceğiz. Şimdi yuvaya geçirirken de benim taktiğim bu burcun önce yarısını geçiriyorum. Şu arka tarafını yarıya kadar geçiriyorum. Ondan sonra topuzu buradan bastırıyorum ki topuz bunun içine rahat geçsin. Sonra beraber şak diye geçiyor zaten. Öyle bir yol izliyorum kendimce. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burcun önce yarısını geçirdim deliğe. Burada var elimizde bir tane daha burç. Önce şu arkasını yarıya kadar soktum. Isıttığım için iyice yumuşadı zaten. İçine de böyle ısıya dayanıklı bir gres sürdüm. Sonra o misketi bu tarafa dayadığımda zaten kolayca geçiyor. Videosunu da çekecektim ama daha gösterirken geçti yerine. Ee, onun için takarken videosunu çekemedik. Yerine geçirdik. Şimdi diğer tarafındaki yatağı da yerine takıp toplayacağım.
Evet arkadaşlar, aynen dediğim gibi sol taraftaki saç yamulduğu için sağ taraftaki bilye yerine oturmuyormuş. Ondan kasıntı yaptığı için birinci ve e, üçüncü vitese geçmiyormuş. Bakın ilk başta nasıl buradaki e, yuvarlak plastik şu yatağın solundaydı. Tam çizgisindeydi. Şimdi bunu düzeltince geldi bu yatağın ortasına kadar girdi. Yani olması gereken yeri buldu. Şimdi vitesi hareket ettireyim. Geçişlerini de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır çalışıyor. Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin diyorum. İnşallah başınıza gelmez. Gelirse de bu şekilde problemi çözebilirsiniz.